Sinem Umaş, ayakkabı yüz lira, çorap yirmi lira, çanta kırk lira, elbise tunik on lira, ceket iki yüz otuz lira.
Bir ceketini görebilir miyim Sinem? Çantanı görmeyeyim zaten.
Atayım şöyle. Giyeyim mi Nur Hanım?
Hayır tamam giyme. Omuzuna mı attın onu? Nasıl yürüdüm farkında pek değilim.
Hı hı. Öyle yürüdüm aslında.
Şimdi yeni modamız bu. Şimdi şöyle bir şey var. Ya o siyah olmalıydı ya içindeki e, siyah olmalıydı. O çorap değil mi ayağındaki?
<laughs> Evet, çorap.
Evet. Dön bakayım şöyle.
Aslında beş,
Üstündekini beğendim aslında.
on, on T L'ye aldım pazardan.
Ne?
yirmi dedi de ona indirdim. <laughs>
İnanmıyorum. Tebrikler vallahi.
Beşiktaş pazarından.
Ee, Beşiktaş'ta pazar kuruluyor. Ha cumartesi günleri.
<laughs> Evet. Evet, cumartesi günleri.
Ama orada giyim yok.
Var, hem de nasıl.
Aa.
Canımız yok.
Evet. Her hafta oradayım.
Çok da da var.
<laughs>
Hani sebze satılıyor. Ben
Onun üst kısmı.
Üst kısımda var.
ben bayılırım o sebzeyi de artık
Sebzeleri de muhteşemdir.
bayılırım o sebzelerine. Ben hiç giyim çok eskiden bir dik yokuş vardı hani.
Yani Yeşilköy pazarının yarısı kadar var.
Ha. Üstündekini ben beğendim fakat o beyaz montla asla yani.
Siyah alacaktım yani, beyaz aldım.
Yani çok on lira inanamadım ben. Eteğini biraz önünü bir indirsene hafif. Önünü önünü. Aha. Evet. Yani keşke bunun üstüne başka bir şey alsaydın. Böyle bu
Yanımda aslında siyah deri ceketim vardı. Kot ceket denedim.
olsa.
Şu yakalardan dolayı pek emin olamadım. En sonunda buna elime aldım, çıktım.
Yani tabii çünkü e, ya, yani o onunla olmaz, külliyen olmaz, o elbiseyle olmaz.
Beyaz aldım.
Belki bir siyah, belki çok koyu bir mavi cin giyerdin. İspanyol paça, alta platform. Belki onu alırdın ama o çanta ne? Pes. Yani doğrusu. Ama böyle baktığım zaman çok iyisin. O üstündekini sevmedim, şeyin elindekini. Altı.
Teşekkür ederim.
Vallahi tebrikler. Hakikaten çok güzel bir tunik elbise. Eğer gideceksin bir kere daha bana bir tane al.
Alırım tabii ki.
Çok beğendim.
<laughs>
File çorap, üstündeki çorap, haydi o çizmeler neyse göremiyorum o kadar ama fileliyle çoraplarıyla çok güzel geçiş oldu. Tabii ki ben de o beyaz deri ceketini yani gereksiz buldum. Çantada siyah beyaz takıntı o kadar gerek yok. Bordo çanta bile başka renk çanta bile alırsan daha iyi olurdu. Eğer simsiyah giyim almak istemiyorsan. Makyaj saç çok güzel. Güzel ve fresh görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Ee, on T L <laughs> arkadaşlar yani buyurun. Ben sana bugün yedi vereceğim.
Teşekkür ederim İvan Hanım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Kemal Beyciğim.
Yani bugüne kadar hafta arası gözüktüğün en iyi halin bence. Güzel, tam vücuduna uygun giyinmişsin. Ee, çorap file çorap fikri güzel. Çok yapıldı ama güzel, yakışmış sana. Evet, botların nubuk olsaymış keşke. Ama kötü görünmüyorsun, ben de beğendim. Yedi.
Teşekkür ederim.